Büyük Birlik Partisi lideri Muhsin Yazıcıoğlu'nu taşıyan helikopter düştü.
Evet, kazada Yazıcıoğlu'nun da aralarında bulunduğu altı kişinin yaralandığı belirtiliyor. Ancak çelişkili haberler gelmeye devam ediyor.
Bu haberler gelince ilk ben televizyonu açar açmaz Muhsin Yazıcıoğlu'nun uçağı düştü dediler. Benim dizlerim <laughs> titreyip duruyordu altında dedi. E, Muhabir İsmail konuştu.
Hanımefendi, Muhsin Yazıcıoğlu'yla birlikte biz helikopterle düştü, helikopterle düştü, helikopterle düştü.
Kardeş acısı bu kadar mı olurmuş? Bana yaşattı.
Televizyonu açtım. Kazayı duydum. Zaten ertesi gün Erol abiyle atladık gittik Ankara'ya.
Mahir damatlar aradı. Çabuk partiye gel, başkan helikopteri düşmüş dedim. Böyle partiye indim. Hiç ihtimal vermedim.
Muhsin Başkan mutlaka oradan çıkar, kayar, yürür, ayarında bir kırık bile olsa bir tedbir alır, kesinlikle bir çözüm bulur, bir yere ulaşır ve bize bir haber ulaştırır diye bekledim ben.
Kayseri Valisi'nin bir açıklaması, e, ayağı kırık, işte kaburgaları kırık bir vaziyette. E, bu bizi çok rahatlatmıştı. İşte Kayseri'ye getiriyorlar demişlerdi. İşte burada Mahir abigiller falan tabii işe müdahil oldular. Bizler onların yanlarındaydık.
Tabii beş dakika on dakika bir takip ediyoruz. Ben hemen atladım, Türkiye'ye geldim. Artık buradan arkadaşlarla hep birlikte takip etmeye çalıştık.
O toprağa girmeden ben başımı yastığa koymayacağım dedim ve beş gün bir saniye uyku uyumadık. Tek bir saniye uyku uyumadık. O karların üstündeyken, o dağdayken biz yastığa baş koyamazdık ve koymadık da.
İnanıyorum ki on binlerce seveni şöyle düşünmüştür. Keşke o helikopterin içinde ben de olsaydım.
Hey dedim Muhsin Yazıcıoğlu, sana zaten yatakta ölüm yakışmazdı dedim. Sen, sen dedim şehadet, şehit olmak zorundaydın zaten. Hayat tarzın bunu gerektiriyor dedim. Ancak bunu diyebildim.